Annemizi, babamızı, yakınlarımızı vefatımıza gönderdik değil mi? Toprağın altındadırlar. Biz de artık biraz daha yaşta ilerleyince ne yapalım? Gençlik çağı tamam. Hayali var, hulyası var, emeli var, arzusu var. Kavuşur kavuşamaz. Ama işte geldik 60 yaşına, 70 yaşına daha ne bekliyoruz değil mi?
Evet.
50 yaş, 60 yaş. Hadis-i şerif vardır. 40 yaştan sonra kişinin sevapları günahlarına fazla gelmezse, sevapları artık günahlarına fazla gelmezse cehennemdeki yerine hazırlansın buyur. Allah muhafaza. 40 yaş peygamberlik yaşıdır. Kemalat yaşıdır. Kur'an-ı Azimüşşan'da Allah Teala Ahkaf suresinde buyuruyor. وَلَمَّا بَلَغَ أَشُدَّهُ 40 sene. Kişi tam eşuddehu en olgun, kamil yaşa geldiği zaman ki 40 yaştı diyor. Kâle Rabbi şöyle der. 40 yaş duasıdır bu. 40 yaş duası. Rabbi, ya Rabbi, evzi'ni, evzi'ni, bana ilham eyle. Beni sevk eyle. Beni sevk eyle. En eşküre nimeteke elleti en'amte aleyye. Bana verdiğin nimetlere ya Rabbi şükretmeye. Bak şükretmeye bir, bu dua yapar. İnsan tabii kendine düşünecek. Bize ne nimetler verdi. Şimdi bakıyorum hakikaten arabalarımız değişti. Geçen bir arkadaşa söyledim. 1965 senesi bizim bir Fargo arabası var. Evinde çalışan abiyim. Soğuk havada çalışmaz. Kol atardı koyun. Kol, kol. <laughs> Çalışmaz. Vurdur onu çalışmaz. Marşı basmaz. Ya şimdi araban da düğmesine basıyorsun tak diye ya. Kapısını da açmıyorsun. Ya neye açtın otomatik açıyor kapısı. Şimdi Allah'a şükretsene. Değil mi bak nimetler. Zahir nimetler. Batın. Daha evet. Ve ala valideyye. Anne babama da ilham eyle ya Rabbi.
Amin.
Onlara da teşekkür etmeyi. Kendime bir de anne baba. Ondan sonra. Üçüncü duası. Ve amele salihan. Ya Rabbi bundan sonra da salih ameller işlemeyi, güzel işler yapmayı, öyle salih amel ki tarzahu, sen beğeneceğin güzel işler yapmayı da bana ilham eyle. Beni o işe sevk eyle, yönlendir beni.
Amin. Amin.
Bak şimdi burada ne güzel bir, bak burada ne güzel bir yer, İnsan buraya gelse huzur bulur değil mi? İnşallah. Oh, oh. İşini bitirdin, gel otur şurada otur. Allah ile baş başa kal değil mi? Ya, ne güzel bir yer. Buralara hizmette bulunayım. Talebe okutayım, yardım edeyim. Evet, ne güzel dernek çalışmaları var şimdi. Ya tamam. Sen razı olacağın, beğeneceğin güzel salih ameller işlemeye de beni yönlendir. Bana ilham eyle.
Amin.
Üçüncü duası bu.
Amin.
Dördüncüsü ve aslih, ıslah eyle.
Amin ya Rabbi. Amin. İnşallah.
Li beni fi zürriyeti, zürriyetim hakkında. Ya Rabbi şimdi 40 yaşa geldim. Çoluk çocuğum vardır. Onların gözü bana bakacak. Onlar hakkında beni de salih eyle.
Amin.
Gördün mü? Amin. Düzgün bir baba eyle beni. Ne güzel dua ya. Gördün mü? 40 yaş duası. Diyorum 40 yaş duası Kur'an'da var. Nerede var? İşte bu var. Kur'an'dan soru ve cevap şeklinde bir çalışmam var. İnşallah bir yaparız. Bu şekilde insanlar bak Kur'an'da her şey Kur'an'da ya. Hazine burada. Şu bu alalım, ondan sonra bu duayı yapalım. Namazları okuyalım onu. Yaslih li fi zürriyeti. Bak gördün mü? Zürriyetim hakkında beni salih eyle. Senin çocuğun sana bakıyor canım.
Amin.
Sen namaza gitmiyorsun, o da gitmeyecek ya. Ha? Bazen böyle nebatın hasene oluyor. Yani kendine gitmiş. Öyle oluyor. Kötü bir adamdan iyi bir adam çıkıyor. Evliyadan eşkıya, eşkıyadan evliya olabiliyor. O nadirdir. Evet. Men lem yezra lem yahsud. Ekmeği biçemez. Şimdi evet. İnni tubtu ileke ben sana tövbe ettim. Ya dedim ben Müslümanlardanım. Allah Teala bunun devamında diyor ki biz de onları diyor kabul ettik tövbe. Bu ne okudum ayetçiyle okun var mı? Söyle bakalım. Kim öyle düşünüyorsun? Yarın talebe ders mi verecek, gelecek diye. Ha? Ve yevme yunadihim. O peygamberler gönderdim. Neyle icabet ettiniz? Peygamber gönderdim size. Ecibu dâyallah. Allah daveti icabet edin diye. O cinler bile Musa'yı bir cinleri geldiler. Allah Resulü dinlediler. Gittiler ya kavmena. Gibi. Ya ceza alırsın bak şimdi. Koruma en uzak kapıda olur.
Hocam ben yaptım ya?
Oraya gönderir seni. Bak dikkat çekiyorsun. Tamam mı? En arkaya gideceksin. Şimdi tamam.
Buraya gel.
Sonra dağıtıyorsun. Gel bak onun yanına. O koruma orada olur. Hadi.
Evet.
Gel buradan koru. Gel buradan.
Tamam buraya verdim sana bazen.
Gel buradan koru.
Orada dur.
Emredersiniz.
Aferin. Ha. Sözde tutuyor. Ne güzel.
Gel buradan koru. Gel.
Ha.
Burada koru.
Orada otur. Tamam inşallah.
Oldu mu hocam şimdi?
Ha. Tamam oldu. Halas. Ya kavme ecibu dâyallah. Cinler ya cinler ya. He. En kamil yaratık insandır. İnsan. Peşinden melek gelir, ondan sonra da cinler geliyor. Yani insanlar geçti. Ne diye icabet etti? Söyle bakalım. Peygamberisi imana çağırdı. Allah'a çağırdı, Kur'an'a çağırdı. Herkese soracak. Elhamdülillah. Değil mi? Ne yaptık? İcabet ettik. Âmentü billahi ve bimâ câe min indillah. Allah'tan gelene iman ettik. Ne gelirse iman ettik. Elhamdülillah. Allah imanımıza sadık eylesin.
Amin.
Abi.
Ama onlar şimdi bu soru. Hadi bakalım. O zaman ne olacak? Ne olacak? Fehamiyet. Kör olacak. Körelecek. Karate, hani şimdi karate öyle ya şeyleri, neleri, kamera.
<laughs> Bak çekecek bana. Aleyhimul enbâ'u haberler. Haberler onlara şimdi zor bulurlar. Mesela bin Musayyeb Fukahi Seba'dendir. Sahabeden sonra gelen nesil tabiindir. Dinliyor musun bir şey? Bizim şoför. Dinliyor musun beni şoför? Şoför adı neydi? Ha? Dinliyor musun? Ha, soracağım sana ha. Sen gidin mi? Ha? Dinle. Bırak telefonu. Evet. Adılar. Allah Resulü ne aldıysa ezberlediler. Ama ondan sonra gelen nesil o ayet hadislerde tedvin edildi, toplandı. Çünkü Allah Resulü zamanında Kur'an vardı. Hadisler yazılmamış. Ama ondan sonra hadisler toplandı. Kimde hadis var, onda ne var vesaire. Tabiindeki alimler çalıştılar üzerine çalıştılar, medrese kurdular, ilimleri fevkalade oldu. Çünkü Allah şöyle buyurdu. Benden duyduklarınızı anlatın. Zira sizin anlattığınız kişi sizden daha fakih hoca olabilir, anlayışlı olabilir. İşte İmam-ı Azam. Öyle değil mi Kasım? O bu da ağzını açtı bu da. Ama bu akşam bana ne rastladı böyle cemaat ya?
Allahu Ekber.
Bak dinleyenler iyi ki dinliyor da bakıyorum onlara. Evet. Said İbni Musayyeb de bunlardan bir tanesidir. Medine'nin yedi fakih, yani din bize onlardan geldi. İmam-ı Azam hocaların hocası işte.
Allahu Ekber.
O sordum. Kimin kızıyla evlidir? Değil mi? Nereden bileyim değil mi? Dedim 100 lira vereceğim.
Oo.
İsmail Külliye'de düğünde.
Oo.
Bir sene önce. Tak diye bir cevap geldi. Dedim arkadaş sen dedim şey yap. Dedim ben dedim radyocuya konuşmuyorum ki ayda şu kadar para almıyorum, sen alıyorsun. Senden fazla. Benim 100 lira değerlidir.
Allahu Ekber.
Şimdi ne oldu? Nasıl anlayacağız? Şuraya bak. Bir kıyletil haya. Hayanın azlığıyla ve kıyletil rahmetin merhametin azlığıyla. Eğer kişide hayasızlıklar varsa tamam mı? Anla ki bunda bir şey var. Bunda bir sakatlık var. Onun için Dursun Efendi ile hocamız bizim beldede 2 ay kaldı. Oğlu Süleyman Efendi hacca gitti. Ben hafız yaptığım yıllarda. O zaman böyle bazı yaramaz beldemizde insanlar olurdu yani. Geceleri bağırır, çağırır, sarhoşlar. Dedi ki ne aratıyor sarhoş? Yedi ceddinde eğer dedi bir tane alim, hoca, takva bir adam varsa ne yapıyorsun utanmaz diye ona o kendine gelir dedi.
Mideye gidiyor efendim söyledi. O mide Allah öyle bir makine yapmış onu ki ondan kan vasıtasıyla gözüne gönderiyor, kulağa gönderiyor. İnsanın menisi de ondan oluyor. Görüyor musun? Ondan oluyor ha. Topraktan geldik, toprak yedik, toprak işte bu. Yediğimiz gıdalardan o erkeklik suyu ondan oluyor. Eğer o kişi haram bir lokma yediyse o haram lokmadan oluşan o erkeklik suyundan eğer hanımıyla birleştiyse, rahimde çocuk yediyse, aha, bak gördün mü? Haram geldi. Bu da dinler mi hocayı? Babayı dinler mi? Allah muhafaza. Onun için helal yedirelim inşallah. Tamamen çocuklarımıza nasihat edelim, evlerimize kitap okuyalım mutlaka. Peki. Kâle haya eksamun seman. Haya 8 kısımdır dedi ama burada hepsini anlatmayacak. 4 tane diyor. Birisi hayaul keremi. Kerem hayası. Kerem. Şerefli kimsenin hayası. Kel hayâ-i nebevi, peygamberin hayası gibidir. Mine kavmine du'u fiili velimetin. Allah Resulü Zeynep binti Cahş ile evlendi. Allah evlendi. Velime düğün yemeği verdi. Allah Resulü. Resulullah düğün yemeği verdi. Ve çağırdı sahabe-i kiramı düğün yemeğine. Geldiler de sümme tavvelu indehu el mukame. Ya Resulullah da bunun yanına değil mi? Yemeği yedi, bakıyorlar Resulullah Efendimiz yüzüne. Mübarek yüzüne gitmiyorlar. Çağırdılar, gitmiyorlar. Uzattılar oturmayı. İstahya en yekulehum insarifu. Allah Resulü hadi kalkın gidin demekte utandı. İşte bu nedir? Kerem hayasıdır. Onun için Allah Resulü karşıda konuştuğu, görüştüğü kişiyi yüzünü çevirmedikçe o zaman yüzünü çevirmezdi. Mevla Usta devreye girdi. Ey iman edenler! Resulullah sizi evine yemeğe çağırdığı zaman gözünüzü o yemek kabına dikmeyin. Vela müstenisine li hadis. Konuşmaya da dalmayın. Biraz daha konuşalım, biraz daha konuşalım demeyin. Çünkü Peygamber size utanır, kalkın gidin demektir. Ama ben utanmam. Ben size söylerim onu. Kalkın gidin. <laughs> Ben ne desem gidecek size. Ha? Ha, ne kadar güzel bir hayat değil mi? Hayat. Evet. Başka hayâ-ül muhibbi min mahbubi. Sevenin sevilene karşı olan hayası. Ha. Başka üçüncüsü hayâ-ül ubudiyye, kulluk, ubudiyet hayasıdır. Ve dördüncüsü hayâ-ül mümini min nefsi. Müminin kendine olan hayasıdır. Kendine utanacak ya. Sanki kitapta diyor ki iki kişisin sen, öyle bir iş yapıyorsun ki öbür kendine diyorsun ki bak ya bunu insan yapar mı? Hakikaten insan kendine konuşuyor değil mi? Ya bunu yapar mı insan ya? Evet. Allah-u Teala böyle kendimizi kontrol etmemizi muvaffak eylesin inşallah. Evet. Hatmi şerif şimdi yapsak olmaz mı Mahmut Hoca? Şimdi yapsak hatmi şerif olmaz mı? Cemaat yatsıdan sonra mı gelecek?
Yani gelenler olur.
Tamam peki. Evet.
Bu hadis-i şerifi de okudu. Diğer hadis-i şerife geçiyor. El hubbu fillah. Allah için sevmek. Bu da imandandır. İmandandır. Suyuti ve gayruhu şöyle diyorlar. İşte kurulacak. Evet. Evet, kıyamette nurdan minberler kurulacak. Kel kameri, vucuhum kel kameri. Leyletel bedri. O minberlere öyle insanlar oturacak ki yüzleri dolunay gecesindeki ayın yüzü gibi nurlu olacak. Nurlu olacak. Yefza'un nasu, o mahşer günü bütün insanlar paniğe kapılacaklar. Deprem oluyor değil mi? Panikte, elinde değil de. Ama la yefza'un, onlar hiç panik yapmayacaklar. Kıyamet yok, panik yok. Ve yahâfun nas, bütün insanlar korkacak. Ve la yahâfun, onlar korku olmayacak. Kim bunlar? Allah, Allah dostları. Ellezine la havfun aleyhim ve la hum. Korku da yok, hiç mazuniyet de yok. Evet, fekile men havla ya Resulallah. Tam Allah dostları da kim bunlar? Kim bunlar? Kâle hum el mutehabbûne fillah. Benim için birbirini sevenler. Gördün mü? Allah için birbirini sevenler ya. Allah bizi buna muvaffak eylesin.
Amin.
Madde için, şunun için, bunun için değil ya. Allah için ya. O kadar bir sevgidir ki sırf Allah. En ufak bir şey diyorum, ben kızmaz, darılmaz. Ben seni Allah için seviyorum. Allah için seviyorum. Evet. Enes bin Malik diyor ki ben diyor Şam'a gittim. Ya orada baktım ki bir adam var, nur yüzlü bir kimse. Herkes ona geliyor, bundan bir şey söylüyorlar, ediyorlar. Ertesi gün ben dedim buna yanına sokulacağım, bakacağım. Bir de baktım ki Muaz bin Cebel. Oo, bizim Muaz ya. Değil mi? <laughs> Dedim ona ki ben seni Allah için seviyorum. Çekti beni. Gel bakayım bir daha söyle bakayım. Ne dedi? Ben seni Allah için seviyorum. Dedi ki Allah Resulü buyurdu ki kişi sevdiğiyle beraberdir. Evet, bu hadisi ben işittim. Bu hadisi işittikten sonra biz diyor Müslümanlığımızdan sonra en çok Amerika'da amelimde yoksa. Allah bakıyor. Hazreti Bekir ve Ömer'i seviyorum. Onların Amerika'da amelim yoksa ya. Onun için sevmek bedava ya. Allah dostlarını sevme he. Şimdi çıkarmışlar gençlere, yok Buhari'yi beğenmez, onu beğenmez, değil mi, onu beğenmez. Kafayı bozuyorlar ya. Onun için bu çocuklara hep büyükleri sevdirelim inşallah. Sermayemiz sevmek olsun. Allah Teala sevdiklerini sevdirsin inşallah büyüklere. Bak görüyor musun? Allah için. Evet.
Peygamberler ve şehitler onları gıpta edecekler. Gıpta edecekler ya. Allah Allah. Denizde diyor boğulan şehittir ama diyor hiç o denizde boğulmak yüzünden diyor. O bulduysa şehittir, ölüm acısını hiç hissetmeyecek. Karada, depremde, yangında, şurada gözü kalan, ölen şehittir. O acı bir duyacak ne kadar? Sivrisinek insanı ısırır ya sinek, o kadar yani. Veya cimcikler dersin, cimcikler değil mi? O kadar bir acıysa o kadar. Ama deniz şehidi daha feci olduğundan hiçbir şey hissetmeyecek. Demek ki mümine her şey müjdedir. Ha, değil mi? Ya. Evet. İki sahabe-i kiram birbirine konuşuyorlar. Savaşta şehit olacaklar biraz sonra. Diyorlar ki zevk alıyor musun diyorlar. Alıyorum diyor. Nasıl zevk alıyorsun diyor. <laughs> Yani burada çocuklar vardır ya. O hele zevki diyor ki şehit dünyaya dönmek bir tek o isteyecek. Öbürü cenneti görmüşler. Tek şehit dönmek isteyecek ki bir daha şehit olayım, o lezzeti, hazı yaşayayım diyor. Öyle Allah Teala evet, Gazze'deki o bizim Müslüman kardeşlerimize o makamı ihsan eylesin.
Amin.
Ve o kanlar hürmetine Allah-u Teala kurtarsın.
Amin.
İnşallah. Evet. Vecebet muhabbeti, benim muhabbetim vaciptir. Lillezine tehabbune minet, benim rızam için birbirini sevenlere benim de muhabbetim vaciptir diyor ya. Benim muhabbetim vaciptir ya. Bir tane bir kişi çıktı, bir köydeki arkadaşı ziyarete gidiyor. Allah melek gönderdi ona. Yani terazide ameller tartılacak, imanı kurtardıktan sonra tartılacak da aşının az biraz sevabı eksik geldi. Gidecek arkadaşına diyecek ki ya arkadaşım biraz sevabı eksik geldi, bana verir misin? Ne demek ki? Verecek ona. Verecek ona ya. Efendimiz'den duydum bunu. Hadis-i şeriftir. Ve ondan sonra verecek, o kurtulacak, kendi ameli az gelecek. Bu sefer Cenab-ı Hak diyecek ona melek gönderecek. Kulum sen benden cömert misin? He. <laughs> Sen ameli ben onu kurtardım yani. Ben ikinizi affettim diyecek ona. Yine Molla Cami'nin kitabıdır. Evinizde bulunsun, Nefahat-ı Uns'ta geçiyor. Amel tartılacak. Böyle bir kimseye mahşer günü, hani şöyle anlayalım. Sabah saat 8'den akşam 8'e kadar şey hakkı verilecek ona. Mahşerde günahları fazla geldiyse imanı kurtardı. Geldiyse bir şefaatçi bul. Hemen cehennem yolu yok. Şefaatçi bul. Şu günahlarını şefaat ederse cennete gireceksin. Cennete girmenin üç yolu var. Günahından tövbe etmek dünyada, imanı kurtar istiyor. Eğer tövbe etmediyse iki şık kaldı. Ya şefaatçi bulacak, bulamadıysa cehenneme girip günahları miktarı kadar yanacak, sonra cennete girecek. Ya tövbe, ya şefaat, ya cehennem.
Bu sefer bu kişi ya gelecek melek, cehenneme götürüyorlar onu. Soruyor melek, Allah Teala diyor, git ona sor. Dünyada beraber olduğu benim bir dostum var mı? Arkadaşı, böyle bir hoca, bir alim var mı? Sor ona. Dünyada böyle bir arkadaşlık ettiğin alim var mı? Belki yok. Peki. Yine götürüyorlar onu. Mevla ki git şimdi sor ona. Hocayla arkadaşıyla bir hoca arkadaşı var mı? Allah'ın kitabı öyle diyorlar. Ha öyle bir arkadaşım var mı? O zaman diyecek. <laughs> Onun hürmetine affettim onu diyecek Cenab-ı Hak.
Allahu Ekber.
Vefa işte o ibadete dedi. Bitti. Başkasının Allah hakkı yok. İman Allah iyilerini ayırmasın. Evet, sonraki bitirelim bu şekilde inşallah. Musa Aleyhisselam'dan diyor, İlahi Rabbi dünya düşmanlık ettim, Allah için buğz ettim diye. Benim bir dostumla da dostluk kurdun mu? Kâle Musa Aleyhisselam de ki, Feale Musa, evet ya Rabbi. Musa Aleyhisselam anladı ki en efdal e'mal el hubbu fillah vel buğzu fillah. Anladı ki amelin en efdali Allah için sevmek, Allah için buğz etmek. Son sözü bitireyim. Efendi Hazretleri'ne duyduk. Dedi Ankara'da dedi bizim ihvanımız vardır. Vefatından sonra rüyada görüldü. Cennet bahçeden bizleri ayırmasın.
Amin.
Amin. Ya Erhamer Rahim, Ya Erhamer Rahim. Bazı bütün sınamaz. Har eyle.
Amin.
Ya Erhamer Rahim. Ya geçmişlerimize rahmet eyle.
Amin.
Ya Rabbi bu çocuğumuzu hayır eyle.
Amin. Eşhedü en la ilahe illallah.
Mahmut Hoca'yı da mı tanımıyor?
Aha Atilla, Mahmut Hoca'yı da mı tanımadın? Özür dilerim, özür dile, özür dile. Atilla Hoca, özür dile, özür. Ama hocamdan özür dile. Sarıl ona, sarıl. Hocam sarılacaksan hocam. Suyu içemiyorum. Ahmet Hoca. Maşallah. Bu kim? Bu kim? Babam mı? Allah hayırlı etsin. Baba desene baba. Korkar mısın? <laughs> YouTube'dasın, haberin olsun. Ha, çıktı canlı yayla. <laughs> YouTube'a çıktı. <laughs> Ona göre YouTube'da takip edebilirsin. Anneye de göstereceğiz. Tamam. Ha. Sabri Özyurt. Allah'ın dediği olur.
Evet, her çarşamba günü sohbetlerimiz devam ediyor.
Bu akşam atacak mısınız?
Zaten YouTube'da gelecek. O Sabri Özyurt'a gir, orada göreceksiniz.
Direkt düşüyor.
Düşüyor. Sabri Özyurt'tan izleyebilirsiniz. Sabri Özyurt. Özyurt, he. Trabzon Araklı. Evet, her çarşamba günü burada sohbetlerimiz var. Her salı günü burada hatimlerimiz var. Evet, taklı taklı hocalarımız da var. Taklı taklı çocuklarımız da var. Evet. Şu anda dershanemizi geziyoruz. Evet, burasını yeni aldık. Allah'ımıza hamdolsun. Sizleri buralara bekliyoruz. Çocuklarımızı Kur'an kurslarına bekliyoruz. Evet, hocam oturdu şimdi, bir su içiyor. Evet, Nihat abi de orada. Nihat abi, nasılsınız? Allah'ına kurban. Tilla, tilla. Evet. Evet. Burada kapatalım. Selamun aleyküm. Evet. Evet. Ya Allah ya Bismillah. Seninle beraber çekilelim mi? Ama YouTube'dasın ha, haberin olsun. Yenge de görecek. Ha. Selamun aleyküm. Burada ha, buraya nasıl yapalım? Şöyle.
Gel.
Hani Kadir gel. Hani Kadir.
Gel ha burada.
Gelsene Kadir. Bu da bizim Kadir. Kadir. Bir el salla bakayım abi böyle Kadir.
Kim o?
Bana doğru, bana doğru. Böyle bir el salla Kadir. Heh. Aslanım Kadir'im. Son kez daha böyle çekelim.
O nerede?
Kadir.
O nerede?
Kadir. İyi misin?
O nerede?
Baban buralarda.
Yukarı çıktı baba.
Baban buralarda.
Yukarı çıktı.
Abdest Ezan okuyor bak.
He. Bak ezan okuyor. Nasılsın Kadir?
İyiyim, sen?
Allah razı olsun. Seninle kapatalım mı? Kadir, seninle arkadaş olalım. Gel. Gel seninle bak ha buraya, bak ha buraya. Bir el salla. Kadir, aslanım Kadir.